Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hair Salon Tycoon oynuyoruz. Video başlayacak. Ben biraz geliştim. Kardeşim de var. İşte Falyandım 2010. Böyle bu Demir kardeşim bu oyunu oynuyoruz. Ben ilkten 3 aldım. Kardeşim şey yaptı. Aldı, biraz gelişti. Şu an ilkten şunları aldık.
Benim tam 4 tane berber alma ve duvar alma daha bir dakika sürdü.
Hadi ya.
Eve baksana. Duvarlar hepsi geldi.
Kardeşim ilkten beni geçti. Acımadı. Ne yapalım işte.
Yarışma yapmıyoruz ki.
Çocuk yarışma yapmıyoruz ama çocuk beni geçti. Neyse sessiz olun. Hadi çünkü hemen müzik oynuyor.
Aa, bu ne? Bu ne ya? Abi saç yıkayıcı bu.
Evet, ya saç yıkayıcısını bulamadı daha.
Tabii bulamadık ki. Ne yapalım?
Abim sen niye böylesin bu arkadaşım? Ya git! Deli misin? Üstüme üstüme geliyor be deli ya.
Gençler bir şey dikkatli olun. Elinizde Robux'lu şeyler çıkıyor. Yeşil olanlar Robux'lu.
Her Poppy gibi oynayabiliyor. Ay pardon seni. Oynayamıyor.
Ne yapamıyoruz?
<laughs> Oynayamıyoruz. <laughs> O Türkçe biraz kötü oldu ama işte oynayamıyoruz çünkü Harry Potter Roblox'un çok videosu var. Biz yapamıyoruz. İşte biraz geçmeye çalışacağız.
Dördüncü berber var ya 99 Robux. Onu alamayacağız.
Ne alaka? Dostum valla ben berber diyor ya. Berber altı alacağım da.
Ben berber 6 alıyorum zaten.
O kaç TL?
15.000, 15.000.
Oo 125.000 TL yok. 12.000.
Ben kenardakilerini alayım.
Çocuk savaştı. Nereye kardeş? Oha yine abla geliyor saniyede. Evet. 3 dördüncü de aldım. İlk önce tabii ki şey alacaksınız. Berber 1 7 bin. 7 2000 TL diyor.
Efe gelsene.
2000.
Bana gel.
Gelemem ya. Geleyim tamam. Şimdi kardeşime gidelim.
Oyunda en kötü ışınlanma yok ha.
Hadi ya. Bir de bu oyunun sonu var. Şurada da nerede ki kendisi? Demir neredesin? Ortaya bir gel ortaya.
Ortaya tam. Dur ben bakayım. Şöyle bakarsak. Ortanın önünde duruyorum yani. Daha farklı çizgileri almayan kişiyim.
Şurası mı?
Evet, oradaki tek nokta yok. İşte şuradaki benim.
Aa, Demir'e karşı karşıyayız. Maşallah çocuk. Maşallah.
Zenginliğimi gördün mü?
Bayağı iyi.
Ben burada daha son yapacağım. İçeri geçmedi.
Oo, çocuğun içi coşmuş. Ey maşallah. Maşallah. Değil mi? Ben de böyle mi alayım? Tamamen koşayım ben.
Bir sürü para olsun böyle zengin olursun.
Bir de kod varmış. Böyle kod var. Siz kodu biliyorsunuz. Yorumların altına yazmayı unutmayın. Ve bu kadar.
Evet, burada bir tane sabunlarım yani şampuan falan var bende.
Kaç param var benim? 223 bin, 25 bin. Oo, 25 bin TL var. Bazı kişiler bizden bayağı bir gelişmiş yani. Helal.
Biraz 15 bin daha ben ne yapıyorum? Hayır. Aklımda hair closet. Hair closet ne ya?
Neyse koltuğun üstü rahatsız etmeyin müşterileri ya. Boşuna mı veriyoruz parayı buraya?
Bak bunlar saç değiştiriyor. Bunlar saç değiştiriyor.
Hadi ya.
Daha yeni öğrendik. Yapıyorsun.
Bir tane daha yeni bir onu oyunda bulduk. Onu size göstermeyeceğiz çünkü gizli olacak da. Böyle kişiler hep pro derler ama hadi neyse. Neyse biraz duvar almaya başlayalım. Duvar dedim.
Masa aldık boşuna. Masayı 16.000 verdim ha. O kadar pahalı masa mı olur?
Dostum ben boşa para harcıyorum. Aa, kaç TL? 45 bin.
Evet, para verdim. İşte bu oyunda yürüyüşlere 10 bin, 10 bin bin para veriyorlar. Bunlar bin bin kötü.
Heh, duvar. Şükür duvar aldım.
Ben bin bin para verilmez ki.
Bilmiyorum. Ne diyorsun arkadaş?
Bin bin para veriyorlar.
Dostum. Ben ne aldığımı şaşırıyorum.
Benim yine berbercilerim gelecek.
Dostum Windows kaç TL? 10.000. Oyun kafayı yemiş. Kaç?
Ben bir sürü var.
O dedi. Sen ne dedi? O diye bağırıyor. 5000 alalım. 500 dolar. 16.000 yok artık. Kaç saniyede yıkadı? Abi sen kaç saniyede yıkayıverdin?
Ben de anlayamadım bunu. Kaç?
Dostum bu kaç saniye yıkıyor?
Bir dakikada yıkıyorlar.
Baba. <laughs> Elini kıpır kıpır oluyor.
Bak saçı değişti.
Dostum valla burası terzi değil. Anlamıyorum yani. Ben böyle tarz oyunları anlamıyorum ama. Hadi neyse.
Anlamaz tabii ki de.
Neyse devam edelim. Bunu ikinci bölümde çekebiliriz. Sakın berber olmayın çünkü bayağı kötü bura.
Niye de?
Arkadaş önümde niye doluyor?
Benim yer karışık oldu ha. Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Nasıl bilemezsin ya? Nasıl bilemezsin?
Değil mi abi? Daha ikinci berber yerimi yapıyorum. Olsa daha çok pahalı.
İkinci berber mi?
Evet baksana burası.
Arkadaş sen de ne zaman geliştin ha?
Bende bir sürü para var.
Vallahi bizim için daha çok like atın ve bizi coşturun. Evet çünkü Demir kendisi coştu. O bayağı Robux var.
Biz tabii ki ünlü değiliz. Ya bize çok like atmayı unutmayın.
Görmüş çürüdü burada. Çürüdü çürüdü.
Çünkü yani.
Sen de ne yapıyorsun da?
Bu ne? Yani bu ne? Bu ne?
Ben hangi bölüm alıyorum ya?
Bir fabrika mı? Evet bir fabrika mı kuruyoruz?
Fabrika değil ama bu hey bir de saç kurma kaldı. Bayağı bir yapacağız.
Bir daha bir şey alıyoruz ha. Park yerini daha yapamadık.
Park yeri. İlk önce içi bitti, biz bir dropper yap da o sonra gelişmeye başlarsın.
Lan. Tamam da az kaldı da biraz daha bağlı şeyler var. Hepsini almak da çok zor.
Ben şunları anlayamadım. Bunlar ne? Bizim evde şampuan bile kalmadı.
Kalmadı böyle de şampuan var. Al istersen.
Kaç TL?
Sana bedava, diğerleri bedavasız. Aa, gel ikinci berber diyelim de bir sürü şampuan ve sabun var.
Ben neyi almadım ben ya?
Hepsini alabilirsin.
Gençler size söyleyeyim bir de bu herhalde sanırsam save, yani save alan bir oyun herhalde bu. Bilmiyorum ama herhalde save alır.
Hayvanması bittik.
Evet çünkü zar zor uğraşıyor.
Oyunda işte oyun bir sürü kişi oldu, oyun çok kasıyor. Abi bir saat göre hiç kasmaz.
Arkadaş bunlar da ağaç yaptırıverdi.
Daha para biriktirmedim.
Bu iki geriye kaç? 12.500.
Neyse söyleyeceğim.
Ne oldu Emir?
Benim param çok az. O yüzden biraz dışarıda bekleyeceğim, dolaşacağım.
Bir de benim salona gel. Burası vallahi öldü. Öldü öldü.
Şeylerimi alıyorum. Dışarıda 5000'li bir şey var. Işıklar var ve 5000 satıyor. Bu kadar pahalı yapılmaz yani.
Alalım şunu.
3000 alalım.
Hadi arkadaşım.
3000'miş.
Dostum kimse oturmuyor mu ya burada?
Oturmuyor. Biz müşteriye geliyoruz. Aslında biz patron ne iş yapıyoruz.
Arkadaş benim herhalde oyunun bozuklaştı iyice.
Dur sana doğru geliyorum.
Gel.
Sen galiba benim parkımın önündesin.
Evet önündeyim de. 2500. Ayda. O kadar 2500 para ödüyoruz. O hayata bak.
Burada müşteriler biraz sıklaştı. 10.000 TL aldım.
Geliyorum.
Arkadaş bu oyunda 10.000 TL.
Geldim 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 mi? Geldim, önündeyim şu anda.
Oo, hoş geldin. Sefalar getirdin. Gel gel. Ama salonda biraz boş yer kalmadı ama sen bilirsin işte.
Bana saç yaptır bari.
Yani nasıl olsun geçin.
Hani ben daha 3 tanesini bile almadım ben bunları.
Bak bir tane müsait bölüm buldum bak bura bura. Gelin gelin.
Evet tamam sen bunları hepsini nasıl aldın? Ben alamadım onlardan bir tane.
Gelin oturun. Nasıl yaptırayım size?
Yok bir saçım yok ya. Buraya ziyaret etmeye geldim.
Ha. O zaman niye geldin?
Ya neye geldik? Burada bir sürü şey vardı. Ana.
Dostum. Biraz konuşalım.
Bir sürü alacağın şey var ha. Evet bir sürü alacağın şey var. Daha ikinci berberin yerini bile almaz. Hadi ben gidiyorum.
Burası neresi ya? Burası neresi?
Reset çekiyorum, ışınlanıyorum yerden. Eğer reset çekemedik.
Çekemedim.
Çekemiyor.
Dostum ilk şey dropper bununla. Ha neydi şu? Evet şu geliyor. Buna sadece 1000 para geliyor. Yani 1000 para 1000 TL para.
32 bin param var ha. Yine
Vallahi deli bulaşmış. Helal olsun, helal olsun.
Reception altında bir tane Planet Tycoon var. Onun bir kodu varmış.
O kodu siz kendiniz bulun, biz söyleyemeyiz.
Gerçi tabii ki onun altında yazıyor. Orada kolayca bulursunuz.
Onun altında yazın. Evet yani. Bulabilirsiniz, görebilirsiniz.
Efe bu berber iki katlı mı ya?
Bilmiyorum.
İki katlı olsa muhteşem olur.
Muhteşem değil, bize bela olur.
Bela olur bela.
Neden? Çünkü bu iki katlı olursa zar zor alıyoruz.
Daha berbercilerin bile gelmedi.
Bu ne? Berberci. Berber berber. Berber berber.
Ben biraz büyüksün ya.
Eğer video biterse bunun ikinci halini de çekeceğim ve devam ettireceğim kaldığımız yerden. Neyse oyuna dönelim.
Yok. İkinci tarafta berberciler yok.
2500.
Daha yeni öğrendim.
Arkadaşlar Allah bunlar nasıl? Alın alın. Aynada bir şey gözükmüyor. Nasıl bakıyorsunuz? Aynada bir şey yok. Bir şey yok.
Yani hayretler yani. 16 bine 16.000 bekliyorum ha.
Allah bin para verdim. Dostum. Neyse Robux. Bayağı bir iyi like atarsanız ya çok izlerseniz o sizin için Robux'lu şeyleri alırım.
İşte onun
Yemin ederim ama bize Robux. Ama bunun için
gece bir şeyde işte buna benzeyen bir Roblox ait oyunu var ama o 25 Robux diyor.
Bir sürü Robux'umuz olsa sizin için o videoda çekeriz.
Evet yani. Siz iyi bir like atın. Ama evet ya biliyorum. İyi video çekmiyoruz biliyorum yani. Sıkıntınızı anlıyorum. Ama ne yapalım işte. Deli Pupi gibi olmaya çalışıyoruz ama biraz da pek benzetemiyoruz.
Evet hadi bebeciğim çalışın çalışın zengin olmalıyız. Evet sanki bir tane boş yer var ha.
Şu an burada tek boş boş ayna falan filan alıyorum şu an.
Harbiden mi?
Evet şu an evet.
Berber 6 alacağım 15.000 daha param yok.
Hadi. Para yok.
Ben tam berber 5. şapım ha.
Orası herhalde halledildi. Ama şura kaldı.
Aha 6. berber geliyor. 7. berber geliyor mu? 7. berber 32.000 geçmiş olsun abi.
Değil mi? Hep böyle öyle geçmiş olsun değil mi artık? 9 abonemiz var yani atlıyorsunuz, izlemeyenleri görebiliyoruz sizi.
Amin.
Ve like atın. Yani böylece daha iyi videolar çekeceğiz.
Yani Roblox'u videoya bile çekebiliriz.
Evet yani
Yani Tycoon'da da Robux harcayabiliriz.
yakın zaman kendi halimi, yaşımı göstereceğim size. Tamam mı? Göstereyim, yemin ederim bu video ikinci videosunda göstereceğim size. Gösterme yolunda aklımda şu an ama şimdi gösteremem, uzun sürüyor. Evet. Ve aldım.
32.000'i bekliyorum ha.
Ben kaçıncı? 9 herhalde şimdi.
Sen 9.sunu alıyorsun.
10 oldu herhalde. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Daha 51 param var ha.
Yok 9 adet almışım.
Benim şeyler bitmek üzere de bir sürü para var burada.
Allah. İnşallah seni inşallah. 10.000 yeter yok mu ya?
32.000'i bekliyoruz.
12.000'i aldım.
Hadi hadi. İyi para versiniz ya. Zengin olmadım zengin.
Neyse gençler. Bu videoda bu kadar. Hepinize kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.